Merhaba. Osmanlı'nın Kayıp Atlası kitabından devam ediyorum. Dünya tarihinde Osmanlı başlığından devam edeceğim. Marshall G. S. Hudson gerçekten de yukarıda tasvir ettiğimiz işi hakkıyla başarmış ender dünya ve İslam tarihçilerinden biridir. Özellikle 3 ciltlik The Venture of Islam adlı değerli eserinde Hudson bir dinin siyasi tarihini, medeniyeti, sanatı, siyasi düşüncesi ve benzeri bakımdan incelerken onları sürekli dünyaya ve Avrupa tarihi bağlamıyla ilişkilendirerek ele alır. Ve bu bakımlardan eser alanı biricik olmasa da öncü vasfını bugün dahi korumaktadır. Gerek The Venture of Islam'da gerek Rethinking World History'de hem İslam hem Batı hem de yeri geldiğinde Osmanlı tarihçiliği bir kan viçe gibi iç içe işlenmiş ve aralarındaki farklar kadar benzerlik ve bağlantı noktaları da titizlikle eğilinmiş bulunmaktadır. Mesela mukaddime yazarı İbn Haldun'un organizmacı bir tarih yaklaşımını benimsediği yolundaki yaygın kanaatin hatalı olduğunu ve tarihin bir organizma olarak anlaşılamayacağını da dahası bunun yerine ekonomik ödünç alınan yatırım kavramının geçirilmesi gerektiğini öne süren Hodgson, Osmanlı tarihine de geniş ölçüde ışık tutan hakiki bir tarihçi hesabıyla geliştirilmiş yaklaşımları şu şekilde özetlenebilir. Hodgson, çoğu tarihçiye Osmanlı Devleti'nin gerilemesi gibi görünen olguyu aynı dönemde Avrupa'daki benzer gelişmelerle kıyaslayarak anlatısına dahil eder. Bu gelişmelerden birisi Hodgson'a göre mutlakiyetçiliğin zevalidir. Osmanlı'da ordu, sivil ve askeri bürokrasinin birlikte yer aldığı ve tüm kaynakların kendisine kanalize edildiği mutlakiyetçiliğin gücünü teşkil ediyordu. Ne var ki 17. yüzyıldan itibaren ordu içerisinde sivil sınıf güçlenmeye başladı ve bu süreç sonraki yüzyıllar artarak devam etti. Sonuçta merkez silahlı kuvvetler ciddi bir zaafa uğradı. Bu da iktidarını ve gücünü yekpare bir orduya dayandırmış olan mutlakiyetçiliğin altını oyan bir gelişme oldu. Osmanlı sistemi sivilleşirken Hudson'a Hudson diyeceğim. Hudson'a göre bu gelişmeyi kendi doğal sınırlarına ulaşması yüzünden devşirme sisteminin değiştirilmesi takip edecekti. Bizim tarihçimizin Yeniçeriliğin ve devşirme sisteminin bozulması olarak yansıttıkları bu hadise aslında devletin askeri ve idari stratejisindeki temel bir tercih değişikliğinin olduğu sonucuydu. Ve devletin hatta ordunun sivilleştirilmesi yönündeki bir girişimin önemli bir parçasını oluşturmaktaydı. Bu pek fazla dikkat çekmeyen sivil darbe 17. yüzyılın hemen başında yürürlüğe girmiş ve devletin başı olarak padişahın yetkilerini bile kısıtlama noktasına varmıştır. Daha Fatih Sultan Mehmet devrinde padişah Divan-ı Hümayun'a başkanlık yapma yetkisinden mahrum bırakılmıştı.
Yani bu yanlış diyebiliyorum çünkü divana kendisi hani üstün olduğunu belli etmek için katılmıyor. Perdeden falan izliyor. Ben öyle öğrenmiştim. Bir tane dipnot koymuş. Divan-ı Hümayun toplantısına katılmama kararının bir olay üzerine bizzat Fatih tarafından verildiğini söyleyenler olduğu kadar bunun vezirlerinin bir tedbiri olduğunu ve Fatih'e dayatıldığını söyleyenler de bulunmaktadır. Bunu bilmiyordum mesela. Kardeş kavgaları ve taht mücadeleleri yüzünden bir devletin bir türlü kurala bağlanmayan tahta kim geçeceği meselesine çözüm olarak 1. Ahmet zamanında şartların zorlamasıyla da olsa da ekberiyet yani hanedanın en yaşlı erkek üyesinin doğum tarihi sırayla tahta geçirilmesi kuralını getirmişti. Bu aslında son derece önemli bir reform demekti o şartlara göre. Şehzadeler 3. Mehmet'ten sonra artık sancak valiliklerine gönderilmiyor ve sarayda aktif idari hayattan tecrit edilmiş bir şekilde kafes arkasında bir hayat yaşamaya mahkum ediliyorlardı. Ekberiyet sistemi gerçekte bürokrasinin baskı ve tekelinin altında yetişen şehzadelerin geçtiklerinde idarenin kolektif aklına teslim olmasına ve çoklu bir dengeye ötelen yönetim mekanizmasının neresinde duracağını öğrenmesini sağlıyordu. Hudson sarayın başına buyruk padişahların çıkma ve keyfi icraatının bulunma riskini bu suretle önlediğini söylüyor ki bence bu tespitin her kelimesi üzerine ciddi ciddi düşünmek gerekmektedir. En yaşlı erkeği tahta çıkarmak bir yandan Osmanlı Hanedanı. Tamam, geldim. Bir yandan Osmanlı Hanedanı'nın tahta geçme sistemini bir kurala, daha doğrusu protokole bağlarken öbür yandan da askeri ikide bir devlet işlerine burnunu sokmasının önüne geçmek amacına matuf bir tedbirdi. Başka bir deyişle bu adım bir sivilleşmenin bir uzantısıydı. Ayrıca tahttan kendi rızasıyla feragat eden padişah kansız bir şekilde emekli olma şansı tanınıyor. Böylece bu uygulama Voltaire'in 18. yüzyıl için söylendiği gibi Osmanlı yönetim sistemini Batı monarşilerine kıyasla bir tür demokrasi haline getiriyordu. Şöyle diyordu Voltaire: Bütün tarihçilerimiz Türk İmparatorluğu'nu istibata dayanan istibdada dayanan bir devlet olarak göstermekte birçok kez bizi çok aldatmışlardır. Bunlar arasında en derin bilgileri olan Comte de Marskeli şöyle diyor: İstanbul'da bulunan Yeniçeri Ocağı Sultan'ı hapse atmak, öldürmek, yerine başkasını getirmek yetkisindedir. Savaş açmak ya da barış yapmak için padişah çok kez süer ve siyasal çevrede danışmak hükmünde kalır.
Paşalar da taşrada alabildiğine buyuramazlar. Kentin ileri gelenleri onlar hakkında divana rapor yazıp yakınabilirler. Türk devleti bir demokrasidir. Bürokrasinin iktidara el koyması sonuçta komanda zincirinin başı olarak sadrazamın elinin aşırı derecede güçlenmesiyle sonuçlanmıştı. Bir sivilleşme eğiliminin 18. yüzyılda da devam ettiğini söyleyen Hudson şu ilginç tespitlerde bulunuyor. Nihai olarak 18. yüzyılın başlarında Merkez Silahlı Kuvvetler kendisini bütünüyle sivilleştirdi. Yeniçerilerin sivil ticaretlerden gelir elde etmelerine ve orduda kaldıkları sürece vergiden muaf olma ve sadece askeri mahkemelere tabi olarak yargılanmalarına izin verildi. Hudson mutlakiyetçilerin zevalini hatalı olarak sık sık imparatorluğun ve beraberinde toplumun zevali anlamına geldiğini vurgular. Yok, sık sık imparatorluğun ve beraberinde toplumun da zevali anlamına geldiğini zannedildiğini vurgular ve karşı düşüncelerini bu sözlerin hemen ardından şöyle dile getirir. Hudson söylüyor bunu. Böyle bir değerlendirme için vakit erkendir. Osmanlı toplumu bir imparatorluk üslubu oluşturma bakımından en yaratıcı çabalara 17. yüzyılda sahip olmuşsa da doğal olarak emperyal mutlakiyetçiliğin zirvesine gelmek için sadece askeri değil, entelektüel açıdan da gayret göstermeye devam etti. Osmanlı İmparatorluğu 18. yüzyılda yeterince güçlü olmaya devam etti. Çoğu kimse mutlakiyetçiliğin zevalinden acı çekti. Fakat hatırı sayılır etkinliğe ulaşmış yeni kurumlar onların yerine ikame edilmişti. Hudson özetle Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyıl başlarından hatta 16. yüzyıl sonlarına itibaren yapısal bir dönüşüm geçirdiğini ve sivil bir bürokrasinin devletin askeri karakterine müdahale ederek onu adım adım sivilleştirdiğini gözlemlemektedir. Bu demektir ki aynı dönemde Avrupa'nın belli başlı devletlerinde yaşandığı türden bir bunalım Osmanlı Devleti'ni kucağına almış ve onu yeniden yapılanmaya zorlamıştır. Bunun sonucunda ise padişahın bir kısım yetkilerinin kısıtlanmasından askerin siyasetteki ağırlığının azalmasına kadar uzanan yepyeni bir süreç başlamıştır. İşte Kanuni dönemi Altın Çağ olarak adlandırılan tarihçilerin bozulma alametleri olarak gördükleri gelişmelerin altında bu Avrasya'da birçok ülkenin birden kendisini hissettiren değişim ihtiyacı, yani sivilleşme süreci yatmaktadır. Daha doğrusu sivilleşme ve özelleşme. Yani burada ne demek istiyor? Yani ekonomik ve şey teknolojik gelişmelerin de farklı gelişmelerden farklı olarak idari olarak şeyin değiştiğini söylüyor. Yani askerlerin daha etkin değil de sivillerin daha etkin, yani gittikçe sivilleştiğini söylüyor. Resmi bir hale geldiğini söylüyor ve bu sivilleşme de Osmanlı'nın çöküşünün başlangıcı olduğunu anlatmak istiyor. Öyle bir şey anlıyorum yani ben.
Ki çok da tutarsız değil yani, mantıklı. Zaten sivilleşmenin de nedeni askeriyenin çok yeterince zafer alamamasından kaynaklı ve ekonomik kaynakların kısılmasından kaynaklı olduğunu düşünebiliriz. 2. Osmanlı Devleti. Halil İnalcık, Ottoman Empire The Classic Age adlı kitabında Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyıldan itibaren uğradığı temel bir değişmenin altını belirgin bir vurguyla çizmektedir. İnalcık'a göre 600 küsür yıllık ömründe tek bir Osmanlı Devleti'nden söz edilemez. Osmanlı Devleti yaklaşık 17. yüzyıl başından itibaren bambaşka bir devlet olup çıkacaktır. Osmanlı'nın temel kurumları 16. yüzyıl sonlarına itibaren Avrupa dünya sistemindeki köklü değişimlere ayak uyduramamış ve bir dönüşüm mecburiyetinde hasıl olmuştur. İmparatorluğun içine doğduğu Yakın Doğu devlet modeli 16. yüzyıl sonuna kadar elini kolunu bağlamıştır bu kurumların. İşte devletin ihtişamına zirvesine ulaştığı kabul edilen Kanuni devri gerçekten mükemmelliği yakalamış, kendinden emin, dış etkilere kapalı bir vaziyet arz etmekteydi. Batı'dan teknoloji, tıp ve finans alanlarında bazı keşifler ödünç alınmasına rağmen ya askeri ya da pratik amaçlarla kullanılmıştı bunlar. Oysa 17. yüzyıl Osmanlı tarihinde açılan yeni bir çığır, bir tür dönüm noktasıdır. Bu yüzyılda vuku bulan derin kırılmayı İnalcık şöyle dile getiriyor. Böylece 16. yüzyılın son 10 yılında Avrupa'nın iktisadi ve askeri etkisiyle onu takip eden en derin bulanımlar Osmanlı İmparatorluğu'nun kökten dönüşüme uğrattı ve tarihinde yeni bir çağ açtı. Klasik Yakın Doğu devletlerinin kurumları çözüldü ve yeni şartlara uyarlanma çabaları imparatorluğu derinden sarstı. 17. yüzyılın ortalarında yine nispi bir sükunet sağlandığında ortaya çıkan tablo 1600'den önceki imparatorluğun durumundan tamamıyla farklı bir manzara arz etmekteydi. Halil İnalcık Hoca'nın Kanuni devrinin dışa kapalı olduğu yargısına katılmamakla birlikte tespitlerini yorumlarsak şunları söyleyebiliriz. Osmanlı Devleti eğer değişmeseydi 16. yüzyılın son 10 yılından itibaren Avrupa'da kendini gösteren derin bunalımları atlatamaz ve kaskatı kesilerek tarih sayfalarına daha o yıllarda veda edebilirdi. Oysa o değişmeyi başardı ve kendisini adeta eskisiyle kıyas kabul edilemeyecek bir tarza dönüştürerek 17. yüzyılın ortalarında yeni bir denge durumuna ulaşabildi. Rıfat el-Ebu el-Hac'ın dediği gibi başka toplumların erdemi kabul edilen değişme, nedense Osmanlı Devleti ve toplumu için bir kusur sayılmakta <clears throat> ve değişse değiştiği için, değişmese değişmediği için oynak kriterlere dayanarak eleştirilere uğramaktadır.
Evet, bu doğru yani. Modernleşse bir dert, modernleşmezse bir dert bu halk açısından. Haklı. Dönemlendirmenin yanılgısı. Bölüm başında Osmanlı tarihine ilişkin kimi kalıp yargılardan ve bunların çıkmazlarından söz ettiğimizi hatırlayalım. Bunlardan birisi tarih kitaplarımızı gerileme iddiasının gelişigüzel kullanılmasıydı. Bir diğeri de Osmanlı tarihinin dönemlere ayrılması alışkanlığıyla ortaya çıkmaktadır. Malum şemaya göre Osmanlı tarihi kuruluş 1299-1453, yükseliş 1453-1566, duraklama 1566-1699, gerileme 1699-1774. Aynen bak gerilemeye şeyle yapmışlar. 1699 Karlofça Anlaşması, 1774'te Küçük Kaynarca Anlaşması. Çöküş de Küçük Kaynarca Anlaşması ile başlıyor. Bu çok mantıklı. Aşamalarından geçmiştir. Burada verilen tarihler yer aldıkları çalışmaların bakış açılarına göre ufak tefek farklar oynayabilmektedir. Bu aşamalara bakıldığında tarihin kırılma noktalarından çok devletin organizma tarzında doğup büyüyeceği, orta yaşlarına geleceği ve yaşlanıp öleceği şeklindeki klasik uzviyetçi şablonun esas alındığı kolaylıkla fark edilecektir. Yani insan ömrünün aşamaları olduğu gibi bir devletin tarihine yansıtılmakta ve o şemadan bunu olumlu cevaplar vermesi beklenmektedir. Acaba bu ne kadar gerçekçi bir taleptir? Bu organizmacı tarih telakkisi nahak yere İbn Haldun'a atfedilmektedir. İbn Haldun satırlarında bir determinist vurgu güz bir akış olarak düşündüğü ve onu umrandaki bütün değişim ve dönüşümlerin kaydı <clears throat> olarak anladığı bizzat kendi yazılarından görülebilir. Tarihi umrandaki bütün değişim ve dönüşümlerin anlaşılması olarak algılayan bir İbn Haldun'un bu kadar garip ve tarih dışı bir şablonun babası ilan edilmesinin Mağripli müteferrikimize yapılmış büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Mütefekkirin ne demek lan? Müderris öğretmense ona da bakmak istiyorum. Düşünür. Yani düşünür demekmiş. Mağripli düşünürümüze yapılmış olduğunu düşünüyorum. Evet. Mesela Osmanlı İbni Halduncularından Katip Çelebi İbni Haldun'a atfen hanedanların gelişme, olgunluk ve inhiyat safhalarından geçtiklerini söyler. Buna karşılık Naima bu organist uzviyetçi şemanın Osmanlı Hanedanı için teşkil ettiği potansiyel tehlikenin farkındadır ve bu yüzden Osmanlı Hanedanı'nın güçlü bünyesi sayesinde bir istisna oluşturarak iyileşip gençleşeceğine ve İbn Haldun'un teorisini yanlışlayacağına inanmakta. Onun tavırlar teorisinin 5. safhası olan İzmihlal'de Osmanlı idaresindeki büyük adımların etkisiyle durdurabileceğini iddia etmektedir.
Osmanlı tarihini dönemleştirmede inanılmaz bir yaygınlık ve meşrutiyet kazanan bu dönemlendirme şablonu oryantalist çalışmalarına büyük ölçüde Dimitri Kantemir'in yazımını 1716'da bitirdiği Osmanlı İmparatorluğu'nun Yükseliş ve Çöküş Tarihi adlı eserinden sirayet ettiğini, oradan çıkan modern Türk tarihçiliğinin bünyesine sızdığını düşünmek çok da yanlış olmaz sanırım. Başka bir deyişle Osmanlı tarihini organizmacı benzetmelere dönemleştirme alışkanlığının kendi tarih geleneğimizin bir parçası olmayıp oryantalistleşmemiz ile ilgili olduğunu tespit etmek önemlidir. Evet. Halil İnalcık da eski bir konuşmasında benim organizmacı dediğim dönemleştirme alışkanlığımı antropomorfik olarak niteliyor. O ne demek? İnsan olmayan varlıklara belirgin insan özelliklerinin atfedilmesidir. Ha. Yani eşyaları insanlaştırmak gibi diyebiliriz. Yani mekanik bir şeye insani özellikler atfetmek gibi düşünebiliriz. Osmanlı tarihinde çağlara ayırmada hala antropomorforik amına koyayım bu ne ya? İnsan biçimcilik yöntemi izleniyor. Yani doğma, büyüme, ölme prensibi tamamen değişmelidir. Aynı şekilde Wisconsin Üniversitesi'nden değerli sosyal bilimcimiz Kemal Karpat da bu demode değerlendirme anlayışına karşı çıktığı önemli yazısında hem bu alışkanlığı çeşitli yönlerden eleştiriyor hem de nadir rastlanan bir tutumla alternatif bir dönemlendirme şeması teklif ediyor. Karpat'ın yeni dönemlendirme şeması şöyledir. Uç Beyliği dönemi 1299-1402 merkezileşmiş yarı feodal safha 1421-1596 Bölgesel özerklik ve ayanlar 1603-1789 Ulus devlet aşaması 1808-1918. Yani Uç Beyliği dönemi mantıklı. Hani o gerçekten mantıklı. Ama yarı feodal derken Osmanlı'da feodalizm yok ki. Her şey padişah yani. Bilmiyorum yani o tımarlı sipahileri mi kastediyor? Bilmiyorum onu. Bölgesel özerklik ve ayanlar.
Tuhaf, bilmiyorum bunu da. Yani niye böyle bir şey yapmış. Görüldüğü üzere Kemal Karpat'ın bu yeni dönemlendirme şemasında ne İstanbul'un fethi kıstas alınmaktadır, ne de Viyana kapılarından geri dönmüşüz. Karpat'ı ilgilendiren kıstas, kurumsal değişmelerin özellikle de bürokrasi istikamet üzerinde hangi çapta etkili olduğudur. Bu yazı çerçevesinde en çok 17. yüzyıl ve sonrasında pro, problematim, problem, problematize, problematize, ha, problematize ettiğimiz için Karpat'ın sadece 3. ve 4. şıkkı için söylediklerini tartışmaya açmak istiyorum. Osmanlı tarihinin en önemli dönemi. Kemal Karpat'a göre 1603-1789 arası modern çağa geçişte Osmanlı tarihinin muhtemelen en fazla ihmal edilmiş, buna mukabil en önemli dönemidir. Bu dönemin önemi 19. yüzyıl reformlarının birçoğunun olduğu kadar Balkanlarda ulus devletin ortaya çıkmışında bu aşamada beliren sosyoekonomik gelişmelerden kaynaklanmasından ileri gelmektedir. Önemlidir bu dönem, zira eskiden seçkinlerin statüsüne yönetici zümreler karar verirken yavaş yavaş bu ölçüt değişmekte ve ekonomik gücü olan daha alt sınıftan gelme insanların kendilerine statü aradıklarını ve bu statüyü elde etmek için yukarı, yukarı katmanları zorladıklarına şahit olmaktadır. Evet, devşirmeler böyle bir şey yapıyor gerçekten. Yine köyden gelip şehre gelenler de aynısını yapıyor. Bu dönem Karpat'a göre Osmanlı'nın sözde zevaline tekabül etmektedir. Ne var ki yaygın kanaatin tersine 18. yüzyılın ilk 50 yılına devlet barışa ve huzura kavuşmuş, hatta 1683'te Viyana bozgunundan sonra Karlofça'da kaybettiği toprakların bir kısmını da geri almayı başarmıştır. Hmm, 1683 mü? Ha, doğru, 1683, 1699 Karlofça'nın imzalanması. Doğru. Tabii o 13 yılda bir savaş daha oluyor. Doğru ya. Aynen aynen. 1683'ten o 10 bilmem kaça kadar biraz daha toprak alabiliyorlar ama en sonunda kaybediyorlar. En ağır anlaşma, en ağır muharebe şu Zenta Muharebesi galiba. Aynen. Eugene Savoy'un tüm Osmanlı ordusunu bir şeyde imha ediyor. Bir işte yani köprüde vuruyor, imha ediyor hepsini. Yani öyle hatırlıyorum ben de. Doğru.
Nerede kalmıştım? Karpat'ın ardından bu dönemin neden ihmal edildiğine ve yüzüstü bırakıldığına ilişkin son derece önemli bir tespitte bulunuyor. Bu tespiti aşağıya aynen altını çizerek alıyorum. Bu can alıcı dönemin ihmal edilmesinin muhtemelen bir başka sebebi ve vuku bulan gelişmelerin nispeten karmaşık bir mahiyet arz etmesi ve onların incelemeye müsait kavramsal araçlardan mahrum bulunmasıdır. Zira 18. yüzyıl ve onu takip eden en uzun yüzyıl olan 19. yüzyıllarda Osmanlı toplumu devleti ve siyaseti sistemiyle birlikte önemli bir dönüşüm geçirmiş, mutlakiyetçilik, merkeziyetçiliğin çözülüp yeni inisiyatiflerin devreye girdiğine, daha önceden varlığı veya önemli yeterince bilinmeyen bazı aktör ve faktörlerin siyasal ve toplumsal denkleme dahil olduğuna şahit olunmuştur. Yalnız ayanlık ve çift hane sisteminden ibaret değildir. Çift hane sistemini yine unuttum. <laughs> Ayanlığı biliyorum. Çift hane sistemi neydi unuttum yine. Söz konusu değişim aynı zamanda ticaretin tedricen serbestleşmesi ve yoğunlaşması, üretim tarzındaki değişimler, piyasa ekonomisinin yaygınlaşması, sermayenin özel ellerde birikmesi ve Tuna kasabalarına yerleşmiş bir Türk iş adamının Polonya topraklarına yatırım yapması örneğinde görüldüğü üzere tarım yollarının zorlanması gibi çok boyutlu gelişmeler göz ardı edilerek bu dönemi anlamak mümkün olmaz. Üstelik bu dönemde devletin tüccar devlet olma vasfı iyice belirginleşmeye başlamıştır. Evet, hatta topraklarını satmaya başlıyor. İltizam sistemi de yine bu dönemde denk geliyor. Devlet kendi topraklarını kiraya veriyor. Satıyor yani. Onu alana da mültezim deniyordu. Evet. Hele hele her dönemin iç yapılanmalarını ve değişen çevreye karşı yeniden denge kurma çabalarını hesaba katmadan bir tarihin neredeyse 300 yılını tarihin dışına gitmek veya çöp sepetine atmak, bu duraklama, gerileme ve çöküş dönemlerinde bir devletin ömrünün yarısını almak, <clears throat> yarısını ayırmak gerçekten de bırakın tarihçinin eteğine sığmasını, bir insani olguyu anlama çabasındaki hiç kimsenin itibar edeceği bir durum olmaz. Üstelik önümüzdeki Donald Quart okuyamıyorum bunu. Kuartetin Taş gibi iki kitabında, ben bu adamın bir kitabını okudum. Osmanlı Devleti'nin yarı sömürge, hasta adam ilan edildiği bir çağda Avrupa sömürgeciliğine karşı nasıl dişe diş bir mücadele verildiğini gösterilmişken, onun 17. yüzyıldan itibaren duraklamaya, gerilemeye ve dağılmaya başladığını, bir daha da kendisini toparlayamayarak çöküp gittiğini iddia etmek, tarihe kalıp yargılardan başka bir zaviyeden bakmak acizinden başka bir anlama gelmemektedir. Bitirirken yazımı özetleme görevini yine Üstad Fernand Braudel'e bırakmama itiraz eden olmaz umarım.
Osmanlı İmparatorluğu büyük bir historiografi sorunu, müthiş bir belirsizlik bölgesi. Sürekli çıkardığı istisnalarla tarihçileri yıldıran ve hala belirsizlikler içinde yüzmekte olan bu tarihi, şimdiye kadar bize sunulandan farklı şekilde anlamak zorunda olduğumuzu vurgulamaya amaçlayan bu yazı, Osmanlı gerilemesi bağlamında ortaya çıkan yeni yaklaşımların ufak bir kısmını önümüze getirmektedir. Burada zikredilenlerin haricinde son derece zengin bir literatürün Osmanlı gerilemesi sorununa yeni menfezler bulmaya çalıştığını söylemekle yetinelim şimdilik. Bu tartışmaların bir kısmını elimizdeki kitabın diğer yazılarında, özellikle Braudel'in görüşlerinde Osmanlı tarihinde burada devrim başlığını bulabileceksiniz. Bir sonraki gün orayı okuyacağım ben de. Neredeyim şu? Tamam, şeye kadar okuduk işte. Osmanlı gerilemesi masalından uyanma kısmını okuduk. Braudel nerede? Yani burada. 138. Tamam, bir sonraki gün burayı okuyacağım. Buradan devam ederim.